Tebrik ederiz. Güzel bir galibiyet oldu. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz öncelikle iki takımın oyuncularına da. Sakatsız biten her maç bizim için çok güzel biten maç oluyor. Bu arkadaşlarla oynadığımız üçüncü maç. Hepsi de birbirinden keyifli. Bu seride bizim galiba ikinci galibiyetimiz. Ee, tabii takımın iyi olmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi de maçtan önce bu e, gelip halı saha parası ödemeyen arkadaşların şu anda içimizde olmaması. Canımızı sıkan bu konu olmadığı için çok daha moralli ve motivasyonlu çıktık sahaya.
Evet.
Galibiyet etkisi olduğunu düşünüyorum.
Sizin için önemli bu konuydu bu.
Teşekkür ederiz. Tabii bizim için bizim için çok önemli bir konu. Takım içindeki e, en büyük sorunumuz bu. Bunu aştığımızı düşünüyorum. Bu röportajda bence bazı arkadaşlar kendilerine çeki düzen verirler. Eğer bu konuda bir düzelme olmazsa isim vererek konuşmayı düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim.
Sağ olun.
Özellikle sizlere, hocama, emeğe geçen herkese organizasyonda saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.